Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz. Yine kağıt ruloları kullanarak çok harika bir yılbaşı süsü fikri göstereceğim sizlere ve kolay malzemelerden olacak. Rulonun etrafını güzelce akrilik boyayla boyadım. Siz bunun yerine guaj boya, pastel boyayla da beyaza kaplayabilirsiniz. Ve kurumaya bırakıyorum. Güzelce kuruduktan sonra da üzerine bastırıyoruz ve makas yardımıyla göz kararı kesmeye başlıyorum. Bu süs için tam on beş tane kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra da tabii ki yılbaşı simsiz olmaz. Simimi boşaltıyorum. Ve her parçamın kenarına tutkal sürüyorum. Ardından da sime bulayacağım. Eğer elinizde tutkalınız yoksa pirit, sıvı yapıştırıcı, hatta silikonla da bu işlemi yapabilirsiniz. beş tanesini kıvırmadım ama geriye kalan on tanesini kıvırıp daha sonra sime bulayacağım. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl çok güzel oldular. Ortada beş tanesini çiçek gibi birbirine yapıştırdım. Şimdi geri kalan parçaları da aralarına tek tek yapıştırıyorum. Birinci tur bittikten sonra da ikinci tur olarak beş tanesini de yapıştırıyorum. Son olarak da ucuna bir ip bağlayarak yılbaşı süsümü tamamlıyorum.
Şimdi sıra geldi ikinci tasarımımıza arkadaşlar. Yine aynı mantıkla parçalarımı bu sefer hiç boyamadan tek tek kesiyorum. Kestiğim altı parçadan üç tanesini kıvırıyorum. üç tanesini ise düz bir şekilde bırakıyorum. Ve kıvırdığım parçayı düz parçanın içerisine güzelce oturtturuyorum ve yapıştırıyorum. Ve yaptığım bu üç tane parçayı yine tutkal yardımıyla birbirine yapıştırıyorum. Şimdi sıra geldi üçüncü yılbaşı süsümüzün yapımına. Bir tane parçamı oluşturdum arkadaşlar ve bu sonuncu parçayı ise yuvarlak bir şekle dönüştürmek istedim. O yüzden de kenarlarından kıvırıyorum ve yuvarlak bir şekil alması için tutkalla yapıştırıyorum. Bu yaptığımız şeklin sonunda böyle melek gibi bir tasarım ortaya çıkacak ve gerçekten çok güzel duruyor. Sizin de yapmanızı öneririm. Ve yakından da bakarsınız sanki kanatları olan bir melek desenini oluşturduk.
Benim elimde böyle simli bir ojem vardı arkadaşlar. Onunla kenarlarını güzelce parlattım. Bu fikri de size eğer elinizde sim ve tutkalınız yoksa diye göstermek istedim. Şimdi ise guaj boyayla kenarlarını yeşil renge boyuyorum. Ve tabii ki de dayanamadım ve yine tutkal sürüp onun da kenarlarını yeşil simlerle kapladım. Ve böyle bence çok daha tatlış ve güzel oldular. Ve yılbaşı süslerimiz hazır. Bunu isterseniz ağacınıza, kapınıza, her yere süslemek için kullanabilirsiniz. Ya da böyle camların kenarına bu süslerden kullanarak odanızı daha renkli bir hale getirebilirsiniz. Kanaldaki diğer yılbaşı videolarını da izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için aşağıya yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.